Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza <laughs> hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ee, vallahi ben şimdi e, Yiğit'i bıraktım anaokuluna. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hemen biraz işlerimi halledeceğim. Ee, oturma odası da şudur budur. <laughs> Yemek falan yapmayacağım çünkü Süleyman bir gün e, şey gidecek arkadaşlar. Kuzeninin dükkanına yardıma gidecek. Şuradan bir karşıya geçeyim de hemen bir dakika. Şöyle karşıya geçeyim arkadaşlar. Ee, Süleyman arkadaş, arkadaşı demişim, kuzeninin e, yanına gidecek yardıma. Yeni dükkan açanın. Ee, o yüzden yemek yapmayacağım. İşlerimi halledeceğim. Bugün işim çok. Bakalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir karşıya geçeyim <laughs> şimdi. Her yer su olmuş, su altında kalmış. Dün e, karlar eriyince bir de yağmur, bir de akşam fırtına oldu arkadaşlar. Öyle bir fırtına oldu ki bizim evin arkasında da hemen benim bahçede biliyorsunuz ki şey vardı. Çam ağacı vardı. Biz kaç kere onu şikayet ettiydik hani. E, hani bir şeyler yapın diye. Dün o kadar fırtına oldu ki artık eve doğru e, yamuldu. Hemen sabah ev bürosunu aradım, dedim artık bir şey yapmanız lazım. Korkuyoruz dedim, artık bizim bu evde çocuk da var zaten. E, hatta size eve gittim mi göstereyim, iyicene balkonuma yaklaştı. Bakalım ne olacak. Yani biraz kesseler de yeter arkadaşlar. Çünkü evin boyunu geçmiş. Zamanında dikmişler. Ee, bir de her yer dün gerçekten yıkıldı. Ağaçlar çok düştü. Çok kötü fırtına vardı arkadaşlar. Ee, bakalım. Eve gittim size göstereceğim o ağacı. Ee, <laughs> nasıl bir şey görürsünüz. Evde birazdan gene görüşelim diyelim. Ben eve geldim, fırtınadan her şeyim uçtu. Çok kötü oldu her yer. Bakın size şöyle göstereyim hemen dedim. Ağacımızı görüyor musunuz? Burada. Ee, evimin yakınına hatta üstten çok bükülmüş. Bu tarafa doğru gelmiş arkadaşlar iyicene. Ee, hemen haber ettim çünkü bu tarafa doğru bükülmüş arkadaşlar, bakabilirsiniz. Ee, bakalım ne olacak. Böyle uzak duruyor ama e, çok yakın bana. Aşırı bir yakınlığı var. Ee, bir de bu sene neyse taşları falan da oynadı. Hani yalan değil. Şimdi ben eve de geldim hemen. Ee, bir Müge'yi açarım. Ondan sonra bulaşık makinemi sabahtan hallettiydim. Ee, hemen kahvaltı hazırlayacağım. <laughs> Çünkü Süleyman kahvaltı anca yapar anca gider arkadaşlar. Ondan sonra da bakalım. Ee, ben işlerimi halledeceğim ama önce Müge'yi açacağım. Ben sabahları çünkü açarım, oturup izleyemem de ama kulağım oradadır.
O yüzden şöyle açalım bakalım neler varmış. Gerçi neler yok ki Müge'de, değil mi? Bir de kahve yapalım. Bu arada e, hem oturma odamı yapacağım hem de e, Yiğit'in arkadaşlar yatağını toplamadım çünkü yatağını sökeceğim. E, doğum gününe, çünkü yatağını kaldıracağız. O yüzden hiç toplamadım. Sabah her yer toplu, sadece orayı toplamadım çünkü oraları halledeceğim. İnşallah beraber de yaparız. Bakalım, dediğim gibi yemek derdim yok çünkü. Ama önce bir kahve içelim. Ondan sonra inşallah şöyle birazdan gene görüşürüz diyelim arkadaşlar. Şimdi şu televizyonu açıyorum. Hem de kahvemi yapayım gerçekten. Yiğit anaokulundayken şöyle bir kahvemi içeyim, değil mi? Vallahi kahvemi yapalım. Ondan sonrasını artık bakacağız. Bakın daha Yiğit'in yumurta duruyor burada, almıştım. Daha vermedim. Saklamıştım. <laughs> Evet, işte böyle yani. Şöyle kahvemi yapalım. Sonra inşallah gene görüşürüz. Şu da ne arkadaşlar biliyor musunuz? E, ilaç değil bu, karanfil suyu. E, karanfil arkadaşlar e, bir geceden mesela bir kavanoza karanfil koyup otuz tane e, içerisine sıcak su koyuyorsun. Bir gece boyunca bekletiyorsun. Saç için iyi arkadaşlar. Hmm, saç dipler için, hani saçınız hani uzamıyorsa, beslenmiyorsa karanfil suyu gerçekten iyi geliyor. Hani reklam değildir. Üzerinde şimdi M kutusu yazıyor. Ben bunu iyice yıkadım. Ee, bu şeydi, bu kıyafetler için, koku için şey kutusuydu. Bunun içine koydum. Mesela duştan sonra da sıkabilirsiniz. Önce de sıkabilirsiniz. Hani e, gerçekten besliyor. E, hani bilmeyenler için dedim. Süleyman bile yapıyor. Çünkü onun bu ara saçı çok şey olduğu için e, o da kullanıyor. Gerçekten iyi geliyor. Yani öneriyorum arkadaşlar. Karanfil suyunu saçınıza böyle aynı sprey gibi hani diplerine sıktım mı iyi geliyor. Bunu da bildireyim dedim şurada. <laughs> Hemen gözümdeyken şimdi ben bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Müge'mi de izleyeyim. Ondan sonra gene görüşürüz inşallah.
Bitirdim şöyle odanın kapısını da kapattım ki Yiğit girmesini, biraz ıslak. Şöyle iyicene temizledim çünkü lekeler vardı. Vallahi tertemiz de oldu. Koltukları da hallettim. Sadece bir toz falan kaldı ama önce dedim bura bir kuruması lazım. O yüzden kapıyı falan da kapattık. Dedik ki kurusun. Ee, çünkü ilaç kokuyor Yiğit'ten dolayı ama tertemiz oldu, mis gibi oldu vallahi. Çünkü şuralarda hep lekeler vardı. Ee, şu yıkamaya daha vermedim çünkü e, doğum gününden sonra vereceğim. O yüzden hani böyle bir alayım dedim. Ee, çünkü dedim doğum gününden sonra hepsi bir yıkamaya gider.
Evet arkadaşlar, Yiğit uyudu. <laughs> Şöyle tekrardan merhaba diyelim. Yiğit uyuyor. Ee, saat şu an dokuz buçuk. Süleyman daha işte arkadaşlar. O bir gün biliyorsunuz yardıma gitmişti. Daha gelmedi. Yiğit çok bekledi ama e, <laughs> uykusu geldi. Uyudu. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Bizim odalar bir de çok yakın olunca işte böyle zor oluyor. Ben de vallahi arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir iki kişiyi izlemem lazım. Sadece iki kişi kaldı. Onları da izleyeceğim. Ondan sonra videomu da ayarlayacağım. Ben de yatacağım arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. Ee, bayağı bir iş yaptım. Hem oturma odası hem de çocuk odası. Ee, hatta çocuk odasını yaparken kazak mazak derken arkadaşlar valla sonra üzerimi değiştirdim. Bir daha değiştirdim gördüğünüz gibi. Çünkü <coughs> ister istemez kaldır indir kaldır indir terliyorsun. Bir de evde mecburen hani kaneferler yanıyor. Çünkü e, çocuk var. Ee, Yiğit'i de aldım geldim devam ettiydim tabii ki arkadaşlar. Ama bir günlük bu kadar olsun. Umarım severek izleyeceğini bir, bir video olmuş olur arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ben artık bu ara son dokunuşları yapıyorum. Ondan sonra zaten artık e, herkes gelebilir. <laughs> Ne güzel diyorum değil mi arkadaşlar? Herkes gelebilir. <laughs> Keşke yakın olsanız da hepiniz gelseniz. Yiğit çok sevinir, bundan eminim. Ee, o yüzden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere diyelim. Ee, yarın cuma olacak siz bunu izlediğinizde. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.